Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Türkiye'nin 2022 ve 2023 yıllarının olası askeri gücünü kaynaklara göre sundum. Unutmayın, bu bilgiler asla kesin bilgiler değildir. Yani vereceğim bilgiler tahmini ve belirlenmiş kaynaklara göre dayanmaktadır. İyi seyirler dilerim. Türkiye dünyada oldukça kritik bir konumdadır. Güneyinde iç savaşlarla mücadele eden, doğuda ise Ermenistan ve İran sorunlarıyla başa çıkmaya çalışan, kuzeyde ise Rusya ve Ukrayna savaşı ile ilgilenen, batıda ise Yunanistan sorunlarıyla gerginlik yaşaması oldukça güçlü bir orduya ister istemez sahip bırakıyor. Türkiye son zamanlarda askeri harcamayı oldukça yükseltmiştir ve önemli projelere imza atmıştır. Türkiye, dünyanın en güçlü orduları arasında 13. sırada yer buluyor. Hemen üstünde Mısır ve hemen altında ise İran bulunuyor. Aslında bana kalırsa ilk ona girmemiz gereken bir liste. 85 milyona yakın nüfusu ve toplam olarak 800 bine yakın askeri personel bulunmaktadır. Olası bir savaş durumunda ise 30 milyona yakın insan asker olabilecek düzeyde ve yaştadır. Toplam tank 3022, zırhlı araç 13.270, obüs 956, topçu sistemleri 1189 ve son olarak roket atarlar 407. Türkiye, milli olarak ürettiği sistemlerle her gün daha da fazla ileri teknolojiye sahip olmaktadır. Ordunun uzun yıllardır beklediği Altay tankı da umarız ilerleyen yıllarda hizmete sunulacaktır. Hava kuvvetlerine göz atalım biraz da. Savaş uçağı 237, saldırı uçağı 237, kargo uçakları 81, eğitim uçakları 270, özel görev uçakları 20, tanker uçağı 7, helikopter 475, saldırı helikopteri ise 110 ve net bir sayı olmasa da toplam 350'ye yakın insansız hava aracı filosuna sahiptir. Türkiye'nin üretmiş olduğu insansız hava araçları dünyada oldukça konuşulmaktadır. Özellikle Bayraktar tb2 Ukrayna'da ve Rusya'da büyük işler başarmıştır ve geliştirilmekte olan Türkiye'nin ilk yerli savaş uçağı projesi TFX hala geliştirilme aşamasında. Yakın yıllarda ilk uçuşunu yapacak olan bu uçak umarız ordumuza katılabilir. Deniz kuvvetlerine göz atalım biraz da. Türkiye yakın zamanda deniz kuvvetlerine ilk helikopter gemisini teslim etti ve bu donanmanın en büyük gemisi unvanına sahip. Helikopter gemisi 1, uçak gemisi ve destroyer 0, fırkateyn 16, korvet 10, denizaltı 12, sahil güvenlik 35 ve son olarak mayın gemisi 11.
Türk donanması, Karadeniz ve Ege'de ve kendi savaş gemisini üreten nadir ülkelerden birisidir. Helikopter gemisini de envanterine katan Türkiye, herhangi bir savaş durumunda oldukça avantajlı olacaktır. Türkiye'nin askeri gücüne baktığımız zaman gerçekten güçlü bir ordu karşımıza çıkıyor ve aslında bu kadar sorun içerisinde olması gereken bir güç. Umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir ve videoda kullandığım dijital kaynakları açıklama kısmına bırakıyorum. İyi günler dilerim.